Hüseyin ve Güney çifti için alkışlar.
Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden beni. Geçtim düşler sokağından bir gece vaktiydi. Ceplerimde hacı yatmazlar. Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden beni. Geçtim düşler sokağından bir gece vaktiydi. Ceplerimde hacı yatmazlar. Yağmur yağsa, uykum kaçsa, bir kuş.
Ah düşürdü pastayı. Ah! Nazar oldu. Afiyet olsun alkışlar. Evet.
Evet, yüksek alkışlar çiftimiz için gelsin lütfen.
Seninle tattım ben her mutluluğu, bırakıp gidersen bil ki yaşamam. Ömrümden canımdan ne istersen al, gülü susuz seni aşksız bırakmam. Seninle tattım ben her mutluluğu, bırakıp gidersen bil ki yaşamam.
Ömrümden canımdan ne istersen. Gönlümdeki derdi siler atarım, ümit pınarıyla coşar akarım. Aman ayrılamam. El kızı değil mi? Aman aman, öpsülün açıverir. Oy kor kora kor kora, ateş düştü.
Biraz sonra Güneş ve Hüseyin Aykut kardeşlerimizin nikah akdi yapacak. Evet, değerli çiftler, belediyemize yapmış olduğunuz evlenme başvurunuzun gerekli incelemeleri yapılmış olup evlenmenize hiçbir yasal engel görülmemiştir. Bu güzel isteğinizi bizlerin ve şahitlerimizin huzurunda bir kez daha söyleyiniz. Sayın Güneş Asel, hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle hastalıkta ve sağlıkta, iyi ve kötü günde Sayın Hüseyin Aykut Genç Arslan kardeşimizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Hüseyin Aykut Genç Arslan, hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle hastalıkta ve sağlıkta, iyi ve kötü günde Sayın Güneş Asel kardeşimize evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz değerli başkanımız ve Yasemin Hanım, çiftlerimizin evlenmek istediğini şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet, şahitlik ediyorum. Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim şahitlerimize. Benim ve şahitlerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Nazilli Belediye Başkanımızın bize vermiş olduğu yetki dayanarak sizleri evli bir çift ilan ediyor. Hayırlı, uğurlu olması dileğiyle akdi imzalamanızı istiyoruz efendim.
Gelin hanım buraya bakabilir miyiz? Gelin hanım bana bakın. Bu taraf. Bana bakın.
Şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuş olup ömür boyu sağlık ve mutluluklar dilerim. Hayırlı olsun efendim. Aile zaten başkanımızın başkanı. Buyurun başkanım.
Evet. Değerli misafirler, her iki aile adına cemiyetimize hoş geldiniz diyorum. Kardeşlerimize Allah'tan bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çünkü bereket yağıyor esasında bence. Her şeyde bir şükretmek lazım. Bunda da bir hayır vardır demek lazım. İnşallah kardeşlerimiz bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz ve aile cüzdanı ben ilk söyleyeyim. Eskiden bir tek kızımıza veriyordum. Ona da söylüyordum. Ama çok uzatmayayım bugün esasında. Her ikisini beraber verelim inşallah. Allah mesut etsin.
Gelin hanım ver bakalım cüzdanı.
Mikrofon alabilir miyim?